Ttxil-k ldi-yi tawwurt a baba inuba, a baba inuba. Ččent izebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini.
Derler ki, Birinci Dünya Savaşı kimyacıların, İkinci Dünya Savaşı fizikçilerin savaşı derler. Atom bombası atılmasından dolayı Japonya'ya. Ancak ben öyle düşünmüyorum. Elbette atom bombasının keşfi iyi bir şey değil. Hepimiz karşıyız. Ben şöyle düşünüyorum, benim fikrim. Birinci Dünya Savaşı kimyacıların, çünkü kimyasal silahlar kullanıldı. İkinci Dünya Savaşı biyologların savaşıdır. Uygulamalı biyologların. Naziler kendilerini şöyle tanımlıyorlardı. Nazi ideolojisi, nasyonel sosyalizm uygulamalı biyolojiden başka bir şey değildir diyorlar. Ve Nazileri yol gösteren, örgütleyen, gaz veren psikiyatrlar ve ırkçı hekimlerdi. Bunlarla ilgili delilleri, ayrıntılı belgeleri yayınlayacağım seri, seri şeklinde. İkinci Dünya Savaşı, yani tarihte görülmemiş kitle katliamları, iğrenç cinayetlerin e, yani yapıldığı bir savaştır. İnsanlık böyle bir savaş görmedi. Birinci Dünya Savaşı'nda veya paylaşım savaşında e, yani büyük haksızlıklar yapıldı Almanya'ya. Elbette bu İkinci Dünya Savaşı'nı doğurdu. Ve kitle katliamlarını da. Nazilerin Sovyet topraklarında işledikleri suçlar iğrenç ötesi.
Toplu genel evler, çalışma kampları, insan üzerindeki deneyler insanlıktan gizlendi ve yalan tarih yazdılar. Stalin ve Kızılordu aleyhine. Kızılordu ekmeğini, suyunu e, çaresiz Almanlarla paylaşırken elbette tecavüzler ve bireysel olaylar oldu. Ancak bunlar çabucak engellendi. Ancak Nazilerin Sovyet topraklarında sistemli bir katliam yaptıkları delilli, ispatlı bir gerçek. En ilginci ise toplu tecavüzler ve genel evler. Bu Yugoslavya'da da yıllar sonra tekrarlandı. İkinci Dünya Savaşı'nda en çok insan kaybı Sovyetlerde ve Çin'deydi. Bu elbette e, Amerika'nın savaştan en çok faydalanan, çıkar sağlayan Amerika'nın medyası sayesinde, Hollywood filmleri sayesinde unutturuldu, çarpıtıldı. Nürnberg yargılamalarına baktığımızda galiplerin hukuku derler. Yani yenenlerin hukuku. Eğer Naziler yenseydi Nürnberg'de e, onlar mahkeme kuracaktı. Bu elbette tam adil değil. Çünkü hukuk geriye yürüdü. Çünkü e, orada suç işleyenler, iğrenç suçları işleyenler, örneğin psikiyatri hastanelerinde çocukları öldürenler devletin verdiği emirleri yerine getirmişti. Yani tüzel kişiliklerinin yargılanması gerekti. Ancak o kadar iğrenç suçlar işlenmişti ki tüzel kişilikler değil, gerçel kişiler yargılandı. Nürnberg'de doktorlar ve hakimler yargılandı. Bu da bizi şunu gösteriyor. Doktorları ve hakimleri dikkat etmeliyiz. Çünkü toplumdaki gizli bir ruhban sınıfı, bizi yöneten, hükmeden bir ruhban sınıfı, devletin icra organlarından birisidir. Eğer devleti kötü niyetli bir grup ele geçirirse, bilin ki hakimleri ve doktorları kullanır. Bunu Nazi Almanya'sından açıkça görüyoruz. Nazi Almanya'sında bunu gördük. Tamam, Nürnberg'de doktorlar yargılandı. Hakimler yargılandı, idamlar yapıldı. Ancak Amerika kurnazdı. Sovyetlerin diplomasi deneyimi yoktu. Derin hukuk deneyimleri yoktu. Amerika roket bilimcileri ve psikiyatrların çoğunu Amerika'ya kaçırdı. Operation Paperclip diye. Bunları anlatacağım size ileride.
Ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Birleşmiş Milletler kuruldu. Birleşmiş Milletler soykırım suçunu tanıdı. Soykırım suçu bir etnik grup, bir dini grup veya bir ırkı veya da bir milleti kısmen veya tamamen yok etme amacını tan- tanımlıyor. Burada önemli olan şu, siyasi bir grubu tanımlamamış. Yani e, Yehova şahitlerine yapılan katliam soykırım. E, Yahudilere, Yahudilerin katliamı soykırım. İşte Çingenelere yapılan soykırım. E, yani belli bir gruba, örneğin homoseksüellere yapılan bir soykırım. Ancak komünistlere yapılan katliam soykırım değil. Çünkü diyorlar ki siyasi görüşte aidiyet bağı yoktur diyorlar. Bu bir tuzaktı. Çünkü Amerika'nın uzun dönemde bir planı vardı. O da komünist katliamı. Soğuk Savaş'ın nefesini hissediyorlardı. Çünkü Sovyetler ve Çin galip gelmişti. Ve dünyada bir komünizm fırtınası esiyordu. Komünistleri katletmenin yolu soykırım e, yasasını geçirmekle e, buldular. Soykırım suçunu icat ederek Birleşmiş Milletler sadece dini grupları, e, etnik ve ırkları ve bir milleti yapılan katliamları soykırım olarak tanıdı. Siyasi grupları tanımadı. Bu Sovyetlerin yediği bir kazıktı. Yıllar sonra Endonezya'da bir milyon komünist bir gecede katledildi ve soykırım sayılmadı. Soykırım suçunun özelliği nedir? Yani bazı örnekleri var. Ruanda, Hutu-Tutsi çatışması. Ee, daha sonra Yugoslavya'da bu mahkemeler kuruldu. Hocalı e, ve Halepçe ve birçok e, yani vahşi suçları katliam olarak almadılar. Çünkü e, amaçları üzüm yemek değil, bağcıyı döv- dövmek. Hukuku kullanarak siyasi bir güç elde etmek. Soykırım Mahkemesi Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından, bu da elbette Avrupa'nın ve Amerika'nın güdümünde, Ruanda'da kuruldu.
Ruanda'da yargılandı. Ancak burada bir hukuksuzluk görüyoruz. Çünkü Ruanda'daki Hutu-Tutsi çatışmasını gaz veren, sebep olan Belçika hiç yargılanmadı. Neden, neden? Peki Amerika, İngiltere ve diğer ülkeler müdahale etmekte neden geciktiler? Bunların hiç mi ihmal suçu yoktur? Yugoslavya'ya gelelim. Yugoslavya'da da kuruldu soykırım mahkemesi. Sırplar, Boşnaklar, Hırvatlar hepsi suçlu. Hepsi birbirini kırdı. Hepsi birbirinin e, yani mallarını, canlarını, ırzlarına zarar verdi. Hepsi e, karşılıklı olarak suçları işlediler. İkinci Dünya Savaşı'nda Hırvatlar ve Boşnaklar, Ustaşalar Nazilerle işbirliği yapıp e, Sırpları katledip kadınlarına tecavüz ettiler. Sırp devlet başkanı, psikiyatr olan kişi askerlere e, benzodiazepin benzeri, eroin benzeri ilaçları dağıtarak vahşi cinayetlerin, tecavüzlerin yolunu açtı. Hocalı'yı hiç karıştırmadılar, Halepçe'yi karıştırmadılar ve birçok olayı karıştırmadılar. Soykırım suçunun tanımı değişmeli. Soykırım suçu kimsenin çıkarına veya oyuncağı olarak kullanılamaz. Psikiyatrik katliamı saymıyorum bile. Psikiyatr hastanelerinde yapılan e, işlemler birer soykırım değil midir? Ne diyordu tanımda? Belli bir dini grup, etnik grup veya bir millet, ırk diyor. Peki Naziler akıl hastası olarak tanımladıkları kişilerin e, katliamını uygun gördüler. Bu bir soykırım değil mi? Bakınız, bu elbette zamanı gelince soykırım suçu, suçunun tanımı değişecek. Siyasi gruplara yapılan baskıları ve psikiyatri hastanelerinde yapılan işlemleri soykırım suçunun içine koyacak, insanlığa karşı suçun içine koyacak ve zaman aşımı olmayacak ve hukuk geriye doğru yürüyecek.
Αγνή Παρθένε Δέσποινα, άχραντε Θεοτόκε. Υψηλωτέρα.